Haksızlığa izin vermez be. Yorulmak nedir hiç bilmez hey hey. Güvenelim başkanımız Gürkan Gülay. Sen çalışkan, dürüst çalışkan.
Evet kıymetli gençler, öncelikle il başkanıma teşekkür ediyorum. Burada sizlere siyaset yapacak değilim. Önümüzde bir yerel seçim var. on dört gün kaldı. iki yüz gündür gezen bir arkadaşınız, abiniz var. Burada on dokuz mahalleden genç arkadaşlarımız var. Diğer siyasi parti görüşlerine sahip arkadaşlarımız var. Bize sahip çıkmaya, abilere destek olmaya gelmişler. Ben bu organizasyonda katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum. Bu yağmurda, çamurda buraya kadar geldiğiniz için ayaklarınıza sağ olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ama şunu da il başkanımın söylediği gibi Zonguldak'ta bu artık bir yerel seçim değil. Zonguldak kaderini oylayacağımız bir seçim haline dönüşmüştür. Ne yapacağız bu seçimde? Sizlerden istediğimiz şu. Yanınızda bir kişi daha, iki kişi daha ikna edeceksiniz. Farklı siyasi partilere gönül vermiş olabilirler. Diyeceksiniz ki Zonguldak'ın kendi öz evladı. Doğmuş, büyümüş, burada çalışan, istihdam ettiren bir abimiz, yol arkadaşımız. Yarın belediye başkanı olduğunda mahallemizin sıkıntısını, kendi sıkıntılarımızı anlatabileceğimiz bir abimiz var diyeceksiniz. Buna destek olmamız lazım diyeceksiniz. Sizlerle beraber bu seçimden galip çıkacağız. Bizim için bazen diyorlar ki, özellikle Ali Bey söylüyor ama bu filmi de yapmışlar. Hiç kafanıza takmayın. Bizim rakibimiz Ali Bektaş değil. Bizim rakibimiz Muharrem Hoca. Biz onunla yarışıyoruz. Onun için özellikle A K P'ye başbakan için oy vermek isteyen seçmenlerine bir kez daha seslenmek istiyorum buradan. Lütfen vereceğiniz her oy burada Muharrem Hoca'ya yarayacak. Ali Bektaş'ın seçim kazanma ihtimali yok. Bu abinize, bu kardeşinize destek olun ki Muharrem Hoca'yı geçip bu seçimi burada bitirelim. Mahallenizde bunu herkese anlatın. Ali Bey diyor ki bazen bizim meclis üyelerimiz için onların meclisine bakın diyor. T T K'da çalışan, Küçük esnaf, minibüsçü, şoför, biz Zonguldak'a yansıttık. Biz bu arkadaşlarımıza gurur duyuyoruz. Onlar gibi müteahhit, rant ekibini bu meclise bizler bilerek almadık. Biz onların kuklası olmaya değil, sizlerin abisi olmaya, Zonguldaklı'nın belediye başkanı olmaya talibiz. Bizler için diyor ki Gürkan Gülay daha acemi bir çocuk. Biz Ali Bey'e diyoruz ki yirmi yaşında bu ülkeyi korumak için hayatını feda edenler çocuk değil de otuz altı yaşında bir çocuksa eğer, bizim çocukluğumuz devlet arazilerini millete satmaktan ve millete peşkeş çekmekten bir çocukluğumuz. Biz bunları yapamadığımız için çocukluğumuzu kabul ediyoruz. Ama biz bu milletin hakkını savunacak, güvenliğini sağlayacak, onlara yol arkadaşlığı yapacak kadar delikanlı, bu milletin çıkarlarını koruyacak, bu millete bu şehrin kaymağını yedirmeyecek kadar adamız. Bunu kendisinin bilmesini istiyorum. Eğer çocukla büyüklüğü kendisi ayırt edemeyecek kadar bu sorunlara kendisi haiz değilse zaten onun benim gördüğüm kadarıyla ara ara şekeri yükseliyor. Allah ona sağlık sıhhat versin. Çünkü otuz Mart'tan sonra onu bekleyen yolsuzluk mahkemeleri var. Biz ona orada da e, dostluk, kardeşlik yapacağımızı söylemek isterim. Bizim burada sizlere ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Zonguldak beş yılda yirmi bin kişi göç vermiş. Daha düne kadar bizim ilçemiz olan Karabük on dokuz bin kişi göç almış. Kim gidiyor buradan? Bizim abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Niye gidiyor? İş yok diye. Evet, bundan sonra sizlere söz veriyorum. Zonguldak Belediyesi'nde otuz Mart'tan sonra ne Diyarbakırlı firmaya çöp toplatırım, ne İstanbullu firmaya güvenlik yaptırırım, ne Ankaralı firmaya temizlik yaptırırım. Zonguldak kendi çocuğu ekmek yiyecek inşallah. Eğer bunları söylemeye cesaret eden bir belediye başkanı daha var, buyursun, gelsin beraber konuşalım. Diyorum ki ben bu arkadaşlarıma, televizyona beraber çıkalım, gelmiyorlar. Toplantılara beraber gidelim, gelmiyorlar. Halkın karşısına beraber çıkalım, gelmiyorlar. Demek ki bir kuyruk acıları var, demek ki bir korkuları var. Bu kardeşinizin, abinizin alnı ak, sizlere hizmet etmeye talip. Öncelikle belediyede taşeronda çalışan, üç aydır maaş almayan arkadaşlarım için söylüyorum. Allah'ın izniyle kendi şirketlerimizi kurup bütün çalışanlarımızı oraya alacağız. Müteahhit firmaya iş vermeyeceğiz. Burada yaşayan Zonguldak çocuğu dışarıya iş için gitmeyecek. Ve aranızda görüyorum üniversite öğrencisi arkadaşlarımız var. Üniversite öğrencilerine hiç dokunmamış belediye bundan sonra otopark yerlerini üniversite okuyan arkadaşlarımıza burs olarak dağıtacak. Onlara da Allah'ın izniyle bir katkımız olacak. Sizler hiç merak etmeyin.
Burada çok şey, çok şey dile getirilir ama kısa ve öz şunu söylüyorum. Burada doğmuş, burada büyümüş, burada iş imkanı sağlamış bir kardeşiniz olarak bu abinize, arkadaşına sahip çıkın. Hangi siyasi partiye görüşünüz olursa olsun bu dönem bana sahip çıkmanızı istiyorum. Bana sahip çıkacak güç kudret bu gençlerde var mı? Duymuyorum, var mı? Şimdi size abilik yapacağıma, arkadaşlık yapacağıma, sizlere sıkıntınıza, yanınızda olacağıma namus şeref sözü veriyorum. Hepinize burada bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Hepiniz var olun, sağ olun. Zonguldak'ın enerjisini burada göstermiş oldunuz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çağlarla yarışalım, halay çekip coşalım. Çağlarla yarışalım, halay çekip coşalım. Gürkan Gülay Başkan.
Arkadaşlar ricam şu. Hepiniz sosyal paylaşım sitelerini kullanıyorsunuz. Bugün en etkin politika sosyal paylaşım sitelerinde oluyor. Lütfen kendi adreslerinize bizim paylaştığımız haberleri, sizler için söylediklerimizi, bu programları ulaştırabildiğimiz kadar arkadaşlara ulaştıralım. on dört gün kaldı. Muharrem Hoca ile başa baş giden bir yarış var. Burada bir oya dahi ihtiyacımız var. Sizlerden rica ediyorum. Onun için ne kadar etkin olursak, ne kadar aktif olursak bizim için o kadar daha iyi olacaktır. Şu sandıklardan Allah'ın izniyle hep birlikte başarıyla çıkalım. Şu gençlik topluluğunun şölenini otuz Mart'ın akşamında bir de belediyenin önünde toplayıp beraber kutlayalım bu zaferi, başarıyı beraber. Şimdi on dört gün var. Sizlere seçimi şu alıyor, bu alıyor, anket açıklanabilir. Efendim özellikle İktidar Partisi tarafından önümüzdeki hafta burada Gürkan Gülay yok, seçim alma şansı yok, seçimi C H P için girdi gibi bir propagandaya başlayacaklar. Şimdiden uyarıyorum sizi. Ben eğer burada benim rakibim Ali Bektaş olsaydı Ali Bektaş derdim. Benim burada rakibim Muharrem Hoca. Biz Muharrem Hoca ile yarışıyoruz. Burada Ali Bektaş'ın seçim kazanma ihtimali hiç yok. Bir daha söylüyorum. Eğer temiz duygularla partili olduğu için A K P'ye oy vermek adına Ali Bektaş'a oy verecek olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen bana destek olsunlar. Muharrem Hoca'ya geçmek için bir oya dahi ihtiyacımız var. Burada Ali Bektaş'ın seçim kazanma ihtimali yok. Sizlerden bir abi, bir arkadaş, bir kardeş olarak rica ediyorum.
Şu Zonguldak'a artık müteahhitlerin, iş adamlarının değil, gelecek nesillerin, sizlerin belediye başkanlığı yapacak bir arkadaşınız olsun. Onun için buradan çıktıktan sonra evde annenize, babanıza, komşunuza rica edin. Gerekirse yalvarın, bir oy daha alın. Sizlerden ricamız bu. İyi ki varsınız. Üstüne basarak bir daha söylüyorum. O belediyede bir belediye başkanı olarak bizi görmeyeceksiniz. Bir abi gibi olacağım. Sizlere bir arkadaş gibi olacağım. Cenazemizin altına beraber omuz vereceğiz. Düğünde halaya beraber tutuşacağız. Sokakta, halı sahada beraber top oynayacağımıza söz veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz var olun, sağ olun.
Mustafa coşalım. Gülay'la birlikte mutlu güzel günlere Zonguldak'ın Ya insanca bir yaşam ya da hüsrana devam. Ya insanca bir yaşam ya da hüsrana devam. Başka yolu yok bunun, safını tut be dostum. Başka yolu yok bunun, safını tut be dostum. Gürkan Gülay'la birlikte mutlu güzel günlere Zonguldak'ın kalkınsın hep birlikte el ele. Gürkan Gülay'la birlikte. Gümbür gümbür geliyoruz he he he. Mart ayında seçimlerle hey hey hey. Halkımız hizmet görecek, adil kim, dürüst kim, doğru kim, cesur kim, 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 kim. Başkanımız Gürkan Gülay hey, üreten başkan, dürüst çalışkan. Başkanımız Gürkan Gülay hey.